Sedat Peker Martin Niemöller gibi konuştu. Gözaltına alınan gazeteciye sahip çıktı. Bursa'da gazeteci İrfan Aydın, Sedat Peker'in yayınladığı videolara yaptığı yorumlar gerekçesiyle gözaltına alındı. Gözaltı ile ilgili Peker, sosyal medyada destek paylaşımlarında bulundu. Suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma açılan Sedat Peker, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya hakaret ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan gazeteci İrfan Aydın'a destek mesajları yayınladı. Ayrıca, kamuoyunun da gazeteci Aydın'a destek vermesi için çağrıda bulundu. Altı tweet arka arkaya atan Sedat Peker bu defa çok farklı bir konuda açıklama yaptı. Peker, ilk paylaşımında "Kıymetli dostlarım, merkezi Bursa'da olan üçüncü Göz isminde bir YouTube kanalı var. Genel yayın yönetmeni İrfan Aydın isminde Trabzonlu bir gazeteci kardeşimiz. Bu arkadaş iki üç senedir benim aleyhime birçok program yaptı. Bu arkadaşa bir sene önce silahlı saldırı yaptılar, dedi. Daha sonraki mesajlarında ise Peker, bazı polisler İrfan Aydın'ın kulağına elimizde bir delil yok ama seni Sedat Peker vurdurmuş dediler. Bunun üzerine bu arkadaş benimle ilgili daha sert programlar yapmaya başladı. Çok saygı duyduğum rahmetli Haydar Baş Hoca'nın öğrencisi olduğunu duyunca kendisiyle telefonla konuştum. O zaman birileri tarafından benim aleyhime yönlendirildiğini anladı." İfadelerini kullandı. Sedat Peker, bir tweetinde ise, eğer biz şimdi ona destek olmazsak yarın sizi polisler almaya geldiğinde size de kimse destek olmaz, diye yazdı. Rahat olun, cezaevleri ağzına kadar dolu, bütün halkı tutuklayıp cezaevine koyamazlar. Bence şu an karar verme zamanı. Bu arkadaşa toplu olarak destek olmazsak kazanmış olduğunuz psikolojik üstünlüğü yarın kaybedebilirsiniz, şeklinde mesajlarına devam eden Sedat Peker, son tweetini, hayata korkusuzca bakanlar, ölümden de cezaevinden de korkmazlar. Rahat olun, ona destek oldunuz diye sizi tutuklayamazlar, diye bitirdi.